Doktorlarımızdan Allah razı olsun hepsinden. Şu mübarek günlerde hayırlı şifalar versin. Hepsine teşekkür ederim. Hemşirelerime. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Bey nasılsın?
Teşekkür ederim hocam.
Var mı bir sıkıntın?
Şu anda bir sıkıntım yok işte. Parmakları da oynatmaya başladım.
Evet, egzersizlere devam ediyoruz.
Evet, ona devam. Allah razı olsun sizden.
Her gün sık sık çalıştırıyoruz.
Tüm çalıştırıyorum. Çok, hanım da çok yardım ediyor. Allah razı olsun.
Bir ay önce Nizam Bey elinden yaralanma şikayetiyle acil servisimize başvurdu. Gelmeden önce haberi gelmişti. Şerit testereyle yaralanma, el bileği seviyesinden total amputasyon olarak. Hızlıca ameliyatını planladık ve hızlıca ameliyatı aldık. 5 saat süren bir ameliyat sonrası başarılı şekilde kopan eli yerine replante edildi. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra yara bakımı ve genel durum kontrolleri yapıldı. Hastanın durumu stabil olduktan sonra 15. gün fizik tedavisine başladık. Fizik tedavisi başarıyla devam ediyor. Artık tedavimizin sonlarına yaklaşıyoruz. Tabii ki fizik tedavisi daha uzun süreler devam edecek ama şu an için her şey yolunda gidiyor. Taburculuk planlama aşamasındayız. Fizik tedavi aşaması biraz daha uzun sürecek çünkü total bir kesi olduğu için sinirlerin adapte olması, kasların yeniden güçlenmesi zaman alacaktır. Ama 6 ay, 1 sene içerisinde aktif şekilde elini kullanabilir hale geleceğini düşünüyorum. Sakarya sanayi bölgesi olduğu için bu bölgede bu tarz yaralanmalara çok sık karşılaşıyoruz. Daha önce de bu vakalardan karşılaştığımız ve başarılı sonuçlar aldıklarımız oldu. Bu konuda iş güvenliği önlemlerine dikkat etmek, acele etmemek, yaralanmanın oluşmasını önlemek, tedavi etmekten daha kolay olacaktır.
Olay işte pazar günüydü. Bir hafta öncesinden fındık dallarını kapıya getirmiştim. Dedim orada bir çirkin görüntü oluyor. Bunları keselim. Bodruma dolduralım dedik. Motoru çalıştırdık. Başladık kesmeye. Hanım da yardım ediyordu. Nasıl oldu işte çoğunu kestim. Az 3-5 tane kaldı.
Bir anı dalgını.
Hanıma dedim ki sen dedim yavaş yavaş giyin. Kayınvalide hastaydı. Onu ziyarete gidecektik. Yakın köyümüz hemen. Ondan sonra hanım merdivene iki adım atmadı. Elimi vurmuşum. Bir baktım el yerde. Bir elimle kolumu kaldırdım yukarı ama o bağırma sesinden işte mahallenin imamı yetişti. Sağ olsun ambulansı aramış Akyazı'yı.
Kardeşlerim.
Demiş hazırlanın, hasta getiriyorum. Kolu koptu. Biz oraya gittik, baktık ambulans hazır.
Bindik ambulansa işte bizi getirdiler buraya. Hastaneye girene kadar yani hatırlıyorum, ondan sonrasını hatırlamıyorum. 5-6 saat kalmışlar işte şeyde, ameliyatta. Ondan çıktıktan sonra 2 gün yine haberim yoktu hiç. Yoğun bakımdaydım. Uyandığımda buradaydım. Allah'ıma şükür işte hocalarım, Kutay Bey olsun, ekibi olsun. Yani şuradaki sağlık personeli, temizlikçisine varana kadar böyle bir tanesi kalbimi kırmadı. Burada 33 gündür yatıyorum. Hepsinden Allah razı olsun. İnanır mısın böyle elimi ilk gördüğüm zaman tamam dedim ben. Cam sektöründen geldim. Çok becerikli bir sanatçıyım yani. Her türlü şeyi yapabiliyorum camdan. 60 yıl çalıştım. Hep sağ elle yapıyoruz ya, bu elimi böyle görünce tamam dedim, benim artık sonum geldi. Hatta şurada yattıktan sonra, ayıldıktan sonra 2 gün hep o odunlarla uğraştım rüyamda. Yani çok etkiledi beni. İnanır mısın ki doktor şu parmağını bir oynatalım dedi. Bir oynattı. Oynayınca dünyalar benim oldu. Yani aşırı derecede sevindim. Yani elsiz kalmadım ya. Düğmeni ilikleyemezsin o olmadıktan sonra. İşte Allah'ıma şükür, buna şükür. Doktoruma tekrar teşekkür ediyorum. Doktorumu da aynen köye bekliyorum. Bir elimle ona mangal yapacağım. Daire bu. Yerde olan bir şey. Bir desteresi var böyle dönüyor yuvarlak. Hiçbir koruması yok. Azıcık dikkatsizlik hemen kolu yakalıyor. Diğer kişiler de dikkat etsinler onu kullananlar. Çünkü burada çok var öyle yakalı. Kimi parmağını koparmış, kimi kolunu koparmış, kimi ayağını koparmış. Yani ayağın takılıp üstüne düşsen ikiye böler insanı.
Bahçemizin önünde odun keserken tekerlek yuvarlak bir şeritle keserken bir anda eline kazan hafif kol olmayışı dikkat etmediğimiz gerekirse eli kesti, el koptu. Tabi bu arada ben kendim şaşırdım, bağırmaya başladım. Çok sağ olsun cami hocası geliyor, götürüyor bizi. Arkadan Alparslan yeğene yetişiyor, diğer kardeşleri yetişip hastaneye götürüyorlar. Bugünüze geldik Allah'a çok şükür. Bir aydır hastanede yatıyoruz. Buradaki herkese teşekkür ederim. Başhekimine, doktorlarına, hemşirelerine, temizlik personeline hepsinden memnun kaldık. Allah'ımıza çok şükür bugünü gördük. Özellikle Kutay hocamızdan, diğer hocalarımızdan memnun kaldık. Şu anda iyiye gidiyoruz inşallah.